Abi bird fade istiyorum. Üstlere dokunmayacağız. Uzatacağım saçlarımı.
Tamam. Tıraşa başlamadan önce sana bir teklifim var.
Buyur abi.
Bizim bir acı yeme challenge'ımız var. Bir dakika boyunca dayanabilirsen ücretsiz tıraş, full bakım ücretsiz.
Dayanamazsam ne olacak abi?
Dayanamazsan ben kendi istediğimi yapacağım sana.
Deneyelim abi, sıkıntı yok.
Acıyla aran nasıl?
Çok iyi abi. Ben yerim. Bayağı acı yerim.
Ya acı macı bize işler mi bacı ya?
Tamam. Acımızı alalım o zaman.
Kamerayı da göstereyim.
Göster abi.
Göster.
Şöyle bir çay kaşığı. Bismillah.
Hele abi su getirsene.
Arkadaşımızın son hali.
Oraya değil, oraya değil. Gel gel böyle gel. Gel.
Abi gözlerime baksana, kıpkırmızı oldu bir dakikada. Nasıl bir tıraş yapacaksın abi şimdi?
Orası da artık bende. Evet Hasan'cığım, finale geldik.
Geldik abi. Eline sağlık diyeyim, ne diyeyim?
Demek ki neymiş? Her acı yenmezmiş.
Yenmezmiş abi.